Çiçekler bahsi. Siz gözlerinizi kapatıp da bir çiçek hayal ettiğinizde pis kokan, çirkin görüntülü bir çiçek hayal ediyorsanız, değersizlik duygusu içinde, ölüm enerjisi içindesiniz demektir. Siz gözlerinizi kapatıp da deve dikeni hayal ediyorsanız, sürünme psikolojisi içinde, suçluluk psikolojisi içindesiniz demektir. Herhangi bir insan ya da bir hayvan gözünü kapatıp da kaktüs çiçeği hayal ederse kendisini kötü hissediyor. Asi, zorba, takım ruhundan uzak, inatçı bir insan olduğunu ifade eder. Eğer bir insan kır çiçekleri hayal ediyorsa, nedir kır çiçekleri? Bilirsiniz. Gelincik, papatya. Benim kendime de kimseye de hayrım yok. İyi olmaya çalışıyorum ama iyi de olamıyorum demektir. Eğer bir insan lale ya da gül hayal ediyorsa değerli dostlar, ben iyiyim demektedir. Bir insan nergis hayal ediyorsa değerli dostlar, ben çok iyiyim ve bütün insanları kardeşim olarak görüyorum demek istemektedir. Eğer bir insan karanfil hayal ediyorsa, ben şahane bir hayat sürüyorum. Bütün insanları kardeşim, bütün hayvanları kardeşim olarak görüyorum demek istemektedir. Bir insan orkide hayal ettiğinde değerli dostlar, vefat etmişlerle de helalleşmiş demektir. Bir insan orkide görüyorsa değerli dostlar, ben harika bir hayat sürüyorum. Bütün insanları, hayvanları, bitkileri kardeşim olarak görüyorum demektir. Ve değerli dostlar, bir insan nilüfer çiçeği yani lotus hayal ediyorsa, ben muhteşem bir hayatın içindeyim, hayat bana ihtişamla akıyor demek istemektedir. Ve bir insan eğer zambak hayal ediyorsa değerli dostlar, Hayat bana mucizelerle dolu. Ben mucize dolu bir hayat yaşıyorum demek istemektedir. Çiçeklerin dili böyle değerli dostlar. Peki baharda açmış, sağlıklı, taze bir çiçek, fiziksel ve psikolojik sorunları olmayan bir insan ya da bir hayvan demektir. Solmuş, boynu bükük, hasta bir çiçek, hasta bir insanın ifadesidir. Kurumuş bir çiçek, artık ölüm döşeğinde olan insan ya da hayvanın ifadesidir. 7 yılda dünyanın pek çok şehrinde bilinçaltı sembol dili eğitimlerini yüz yüze ya da online verdim. Aynı anda bu eğitimleri Facebook kapalı gruplarından canlı yayınladım. Geçmişte verdiğim eğitimleri izlemek ve gelecekte vereceğim eğitimleri canlı izlemek ve ömür boyu Facebook kapalı gruplarından eğitimlerimizi öğrenmek için eğitmenlerimizle iletişime geçin. Sizi Facebook kapalı gruplarına dahil etsinler. Birinci modülde bilinçaltının dilini öğretiyoruz. İkinci modülde hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini öğretiyoruz. Üçüncü modülde levh-i mahfuz bilgilerini aktarıyoruz. Dördüncü modülde İlyada destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Beşinci modülde Odiseya destanına bilinçaltı ile bakıyoruz. Altıncı modülde Atlantis uygarlığı ve orada kullanılan bilgelik hakkında bilgiler aktarıyoruz. Yedinci modülde çizilen herhangi bir resim nasıl analiz edilir? Ve o resmi bilinçaltında siz analiz ederek resmi çizen kişinin problemlerini nasıl tespit edersiniz? Ve o kişiyi, o kişinin haberi dahi olmadan problemlerinden nasıl kurtarırsınız bilgilerini aktarıyoruz. 8. modülde değerli dostlarımız, aile ilişkilerinizi düzenlemeyi öğretiyoruz. 9. modülde kendimizi ve Manisa Kaf Dağı'nı tanıyoruz.